Değerli dostlar, herkese hayırlı akşamlar. Tabii şu anda Şanlıurfa'nın en ünlü merkezlerinden bir tanesi Balıklıgöl merkezindeyiz. Buradaki trafiğe çözüm bulunduğu söyleniyor ancak ne yazık ki şu anda herhangi bir çözüm bulmuş değil. Daha çok burada kazaların artması, yaya kazalarının, ölümcül kazaların olmasına sebebiyet verecek şekilde yol düzenlemesi yapılmış. Böyle bir ortamda yetkilileri tabii ki göreve davet ediyoruz.
Tabii seni dinliyoruz.
on bir, iki bin on birden beri buradan böyle bir kaza olanlar olayı hiç görmedim. Işıkların hiçbiri faydasızdır. Yani eni çıkışı olmayan bir yerde nasıl böyle ışık kurulur, nasıl yol yapılır? Bu bir ranttır. İki tane müteahhit el değiştirdi. Yine düzene koyamadı yani. Onu kimse yabana atmasın. İki tane müteahhit burada el değiştirdi. Ha. Buradaki esnaf bir cumartesi pazar alışverişi vardı. Şimdi esnaf kan ağlıyor. Hiç kimse yok. Bir otopark vardı burada. Otoparkı da faaliyetten çıkarttılar.